Meriç Akçadam Köyü Sulama Kooperatifi sulama konusunda çalışmalarına devam ediyor. Kooperatif Başkanı Erdoğan Adalı ile sulamanın öneminden bahsediyoruz.
Meriç Akçadam Köyü Sulama Kooperatif Başkanı da beraberiz. Başkanım, önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Erdoğan Adalı, Akçadam Köyü doğumluyum. iki bin üç yılından beri kooperatif başkanlığı yapıyorum.
Peki iki bin üç yılından beri neler yaptık kooperatifimiz için başkanım?
Biz ko- kooperatif olarak biz sadece su satarız.
Sıralayabilir misiniz?
Yani üyelerimize gider masrafa göre dekarına vururuz.
Üyelerimize
Yani bizim kar amacımız ve şey amacımız yok. Herhangi bir şeyimiz de yok.
hizmet ediyoruz.
Sadece hizmet veriyoruz. Hizmetine karşına vatandaşa dekara ne kadar düşüyorsa, belli hizmet ne kadar olduysa o dekara vuruluyor. Dekara vurulunca parası toplanıyor.
Peki suyumuz nereden geliyor başkanım?
Meriç Nehri.
Nehirden.
Nehirden alıyor.
Ee, sulama şekli nasıl başkanım?
Tabii salma yani tabii kanallarla, pompayla tabii.
Salma sulama. Yani pompa falan yok diyorsunuz. Pompayla mı?
Pompayla çekiyoruz.
Basınçlı.
Tabii. Pompalar, e, iki tane şu an su pompamız var. İkişer tane iki binamız var. İkişer pompa var. Dört tane pompa çalışıyor.
Yeterli geliyor mu başkanım?
Tabii yeterli. Yeterli geliyor.
Peki köylülerimiz sulamakta bilinçli mi tarımda?
Tabii tabii. Yani çünkü
Seminer, toplantı veriyor muyuz bilinçlendirmek için?
gerek yok. Vatandaşların çoğu bilgili zaten. Yani sulama alanda olsun, şey olunda olsun.
Tek çeltik üzerine mi?
Çeltik var, ayçiçeği, buğday. Genelde üç ürün. Karpuz, kavun da eken var. iki üç vatandaşımız ekiyor onlarda. Fazla değil ama genelde çeltik, ayçiçeği, buğday.
Peki iki bin üç yılından beri hiç proje uyguladık mı başkanım?
Yok, herhangi bir proje uygulamadık.
Hiçbir şey yapmadık. Peki önümüzdeki yıllar düşünüyoruz mu?
Ha, yani. Vallahi düşünüyor şimdi ceyranlar şeyler yükselince <laughs> kilowatt saatleri bir enerji, yani güneş enerjisi tesisi kurma.
Çoğu yerlerde kurulmuş gördüm.
Tabii, o, onun bir şeyimiz var, bir ön çalışmaya başladık ama artık ne kadar şey olur. Aslında
Kaç tane kurmak gerekiyor bu üç bin dekara?
vallahi en az altı yüz kavalık şey gerekiyor.
Bir tane yeterli geliyor mu?
Onu bir tane gelir altı yüz kava olduğu zaman.
Yeterli geliyor.
Ha.
Peki elektrik faturaları çok mu yüksek geliyor başkanım?
Aynen. Önceki ay yüz elli beş bin lira gelen şeye bu ay iki yüz seksen beş bin lira geldi. yüzde otuz sekizde zam yaptılar ya.
Hı hı.
yüzde otuz mu? Tabii yüzde otuz tarımsala, yüzde otuz sekiz diğer şeye verdi.
Zamlı oldu.
Yani aşağı yukarı yüz yüz otuz bin lira fark geldi bir ayda.
Bir ayda. Bayağı fazla. Peki üye, üyelerimize istekleri oluyor mu başka? Araç gereç olsun. Var mı araç gereciniz?
Yok. Araç olarak şeyimiz var, traktörümüz var. Ha. İşte su dinamoları, pompalarımız onlar araç olarak.
Kaç kişi çalışıyor?
Ee, şu an altı, yedi kişi çalışıyor şu an.
Sizde.
Ha. Ee,
Bunların görevleri ne başkanım yedi kişinin?
ikisinin görevi pompa binasında duruyor. Hem aşçı hem motora bakıyor. Diğer dört arkadaş sağ, sahaya bakıyor.
Kanalları mı?
Tabii suyu veriyor.
Araziye bakıyor. Bir arkadaşımız da şoför. Traktörle. Tabii onların ihtiyaçlarını söylüyor. Bir yerde bir şey olduğu zaman bir kanal kırığı olur, bir şey oluyor. Orayı traktörle müdahale ediliyor, şey ediliyor.
Güzel. Peki başkanım, e, devletten beklentimiz nedir?
Geçen sene yüzde elli ödeme yaptılar. Aynı şey gene olursa çok güzel olur ama temel te, yüzde elli tabii yüzde elli destek vermişlerdi geçen yıl.
Yani yine desteklerini mi bekliyorsunuz?
O çok güzel geldi. İyi oldu, vatandaşlara faydası oldu. Yani bu sene de onu yaparlarsa çok güzel olur.
Onu
Direkt vatandaşların hesabına geçti o zaman. Biz buradan hazırladık evraklarını, verdik ilçe tarıma.
evrakları.
Hesaplarına geçti vatandaşın.
Oldu muhtarım, teşekkür ederim.